Herkese merhabalar. Bugün yeni bir Neverwinter videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Neverwinter'da tanklamanın rolünden bahsedeceğim. Aynı zamanda agro ve tehdit ve çarpanlarından ve matematiksel değerlerinden ve hasar tiplerinden ve defansif statları kasmanız gereken defansif statlardan bahsedeceğim bir video olacak. Öyleyse hemen videoya geçelim. Neverwinter'da tanklamanın rolü nedir? Neverwinter'da tanklamak, düşmanların tüm saldırılarından sağ çıkarken aynı zamanda tüm düşmanların dikkatinizi üzerinizde tutmakla ilgilidir. Doğru yapılırsa hasar verenler hasar verebilir ve şifacılar düşmanlar tarafından sık sık vurulmadan iyileştirebilir. Tanklar düşman gruplarının nereye çekileceğine ve savaşın nerede olacağına karar verir. Tanklar nerede savaşacaklarına karar vererek tüm gruba Combat Advantage yani dövüş avantajı sağlayabilir. Ayrıca tüm düşmanların dikkatini tankta tutarak bir yan görevi de yerine getirirsiniz. Yani düşmanları bir yere toplar ve gruplarsınız. Böylece hasar verenler onları gruplar halinde kolayca öldürebilir. Burada önemli bir not düşmek istiyorum. Bu başınıza çok geliyordur diye düşünüyorum. Önümüzden giden düşman gruplarına dağıtan ya da kasıtlı olarak rolünüzü zorlaştıran gözü dönmüş hasar verenleri kurtarmak bir tankın görevi değildir. Keza şifacının da görevi değildir. Bırakın ölsünler. Burada bir tanım daha yapmak istiyorum bosslar hakkında. Bosslar bildiğiniz üzere büyük miktarda can puanı olan büyük düşmanlardır. Ayrıca özel bir yeteneğe sahiplerdir. Herhangi bir konumlandırmaya gerek kalmadan her zaman sizin üzerinizde Combat Advantage yani dövüş avantajı var. Böylece büyük miktarda gelen hasarlara karşı büyük düşmanlarda hazır olmanız gerekmektedir. Bossların tipik olarak ekranda zaten görselini koyacağım. Boss'tan gelen tüm buff'ları ve ayrıca oyuncular tarafından uygulanan takviyelerdeki tüm buff'ları kontrol edebileceğiniz devasa bir can puanı vardır. Bunun çubuğu zaten ekranda kocaman olarak gözükür. Görseli de şu anda mevcuttur diye düşünüyorum. Pekala, ikinci bölüme gelelim. Agro ve tehdit bir tank için en önemli şeylerden biridir. Pekala, agro nedir, tehdit nedir? Bunlardan bahsedelim. Agro, düşmanın bir oyuncuya saldırmasına denir. Bir oyuncu mevcut tehdit seviyelerine bağlı olarak düşmanın dikkatini yani agrosunu çeker. Tehdit seviyesi en yüksek olan düşmanın odaklandığı kişidir. Mevcut tehdit seviyesi agro barı tarafından gösterilir. Agro barının bize nasıl göründüğüne bir göz atalım. Bunun görselini ekranda görüyorsunuz.
Rolün yanındaki agro barı oyuncunun mevcut tehdit seviyesini gösterir. Agro barı başlangıçta boş olur, saldırılar veya iyileştirmeler yapıldığında performansına göre dolar. Agro barı takımdaki kişilerin tehdit yüzdesini gösterir ve mevcut durumu görselleştirmek için rengini değiştirir. Buna göre bu renklere bakacak ve ne anlama geldiklerini açıklayacak olursam, başlangıçta agro barı boştur. Bu nedenle %0 tehdit olarak gösterir. Eğer oyuncunun tehdidi önde gelen tehdit değerinin %50'sinin altındaysa agro barı yeşil olarak gösterir. Keza oyuncunun tehdidi önde gelen tehdit değerinin %50'sinin üzerinde olduğunda agro barı sarı renk olarak gösterir. Yine oyuncunun tehdidi önde gelen tehdit değerinin %90'ının üzerinde olduğunda agro barı turuncu renk olarak gösterir. Oyuncu eğer tehdit masasına liderlik ediyorsa, yani tehdit kendisindeyse agro barı kırmızı renk olarak gösterir. Ancak agro barı kesin bir göstergeç midir? Hayır. Agro barı bize sadece geniş bir tahmin verir. Ancak tehdidi tam olarak anlamak için söylememiz gereken birkaç şey var. Bunları açıklamak gerekirse, öncelikle bir düşmanla ilgili tehdit açıklaması bir tablo olarak hayal edebilirsiniz. En yüksek sayıya sahip olan düşmanın tehdidini çeker. Yani en fazla vuran kişi, takımda en fazla vuran kişi düşmanın dikkatini çeker, agrosunu alır. Her düşmanın kendi tehdit tablosu vardır. Yani düşman grubu için toplam tehdit tablosu yoktur. Bu ne anlama geliyor? Yani her agro barı fare ile nişan aldığınız mevcut düşmanın tehdidini gösterir. Yani her düşmanın kendine ait tehdidi vardır. Fare ile farklı bir düşmanın üzerine gelirseniz agro barı üzerine gelinen yeni düşmandaki tehdidi gösterir. Oyuncu düştüğünde, öldüğünde veya oyundan çıktığında tehdit sıfıra iner. Düşman öldüğünde veya dövüş sıfırlandığında da masada, yani tehdit masası da sıfırlanır. Bir yoldaş öldüğünde tehdidi sahibine geçer. Bu önemlidir çünkü bazı özellikle Stalwart Golden Lion gibi yoldaşlar var tehdit almamıza yardımcı olan. Zaten yoldaşın kendisi diğer oyunculardan çalıp size tehdidi aktarıyor. Bir de üstüne öldüğü zaman tehdidi de size geçiyor. Böyle olduğu zaman tehdit almanız kolaylaşıyor mesela. Bunları bilmek kesinlikle çok önemli. Oyuncu görüş alanı dışında kaldığında, yani düşman ile oyuncu arasında bir engel olduğunda görüş hattı geri gelene kadar oyuncuya sıfır tehdidi olan bir oyuncu gibi davranılır. Bu da önemli çünkü oyun bildiğiniz gibi 2D değil 3 boyutlu. Yani arada mutlaka engel ya da bir görsel bir şey olabilir.
Agro barı sunucu verilerine dayanır. Bu nedenle agro barının görüntülenmesi bir saniyeye kadar gecikebilir. Bu nedenle çok güvenmemek de lazım bazen. Düşmana odaklanmadan önce Z süresi için X fazla tehdide sahip olmasınız gibi ek bir süre yoktur. Bunun yanında herhangi bir saldırı veya iyileştirme gerçekleştirilmezse zaman içinde tehdit kaybı olmaz. Nasıl olmaz? Yani ben bir saat boyunca gideyim, bir slotların agrosunu alayım. Bir saat boyunca biri vurmadığı müddetçe o adamların agrosu bende yine aynı şekilde kalacak. Bir saat, 3 saat. Oyun bitene kadar öyle kalır biri vurmadığı müddetçe. Tabii benden fazla vurmadığı müddetçe. Bunların elbette matematiksel olarak da çarpanlarına bakmak şart. Çünkü bir tehdidinin yani agronun nasıl alındığını bilmek için bunları bilmek şart. Her eylemin ne kadar tehdit oluşturduğuna bir göz atalım. Öncelikle eylemleri hasar verenler, iyileştirme ve tankların özel yetenekleri olan tap tehdit, arttırılmış tehdit yetenekleri olarak 4 tane yeteneğimiz var. Hasar veren eylemler, yani DPS'lerin hasar veren klasların vurduğu şeyler, vurulan her hasar için bir tehdit oluşturur. Hasar hedefin toplam can puanına göre şekillenir. Yani şöyle diyelim, 80.000 canı olan bir düşmana 8.000 hasar vermek bir tehdit oluşturur. 100 tehdide ulaşan kişi ise agroyu kendine almış olur. Bu şekilde düşünebilirsiniz. İyileştirme yetenekleri hasara benzer bir şekilde uygulanan her iyileştirme yeteneği için bir tehdit oluşturur. Ancak aşırı iyileştirmeler tehdit oluşturmaz. Bir de tankların kendilerine özel olan yeteneklerine bakalım. Tankların tankı hemen agro listesinin başına koyabilecek tap tehdit yetenekleri vardır. Burada önemli olan, bu çok göz yanıltıcı olabilir. O yüzden bunu açıklamak şart. Tap tehdit yetenekleri yalnızca mevcut tehdidi alır. Yani bir sonraki oyuncu tap tehdit yeteneğini kullanmanızdan sonra güçlü bir saldırı yaparsa hemen agroyu yeniden kazanabilir. Yani bu çok göz yanıltıcı. Hani insanlar bakıyorum Paladin'de ve Fighter'da iki tane tap tehdit yeteneği var. Sadece o tap tehdit yeteneklerini alarak agroyu alabileceğini sanıp daha sonra bir sürü agro kaçırıyor. İşte bunun sebebi de birazdan anlatacağım, arttırılmış tehdit yetenekleri kullanmamanız. Şimdi ona gelelim. Arttırılmış tehdit yetenekleri. Bunlar nedir? Bunlar tehdit çarpanınızı arttıran, takımınızdaki diğer kişilerin agro barını azaltan yeteneklerdir. Yeteneklerinizde Increased Threat etkisi yaratan güçler bu tarz yeteneklerdir.
Bu yetenekler normal oranına göre %800 daha fazla tehdit yayar. Yani 1000 vuran bir yeteneğiniz 80.000 vuruyormuş gibi tabloya işlenir. Bu niye önemli dedik ya, hasar veren eylemler her vurulan hasar için bir tehdit oluşturuyor. Şimdi bir DPS'in bir at will'i ya da ne bileyim en küçük hasar zaten 80.000 100.000 arası. Şimdi sen bu adama nasıl yetişeceksin? Mecburen Increased Threat kullanman lazım. Yani o adam 80.000 vuruyorsa senin aggro alman için 90.000 vurman lazım. Bu açıdan önemlidir. Top tehdit ve arttırılmış tehdit yeteneklerinin sırası önem arz etmektedir. Top tehdit yeteneği atıldıktan sonra takımınızdaki kişilerin agro barını düşürüp agroyu tekrar almamalarını sağlamak için bu yetenekleri sırasına göre kullanmanız gerekiyor. Bu nedenle top tehdit yeteneği attıktan sonra geri kalan kısmında atabildiğiniz kadar arttırılmış tehdit yetenekleri kullanmanız gerekir. Gerek at will, gerek encounter'larınız, gerek daily, yani ne kadar varsa, gerekirse spam atın. Ya fighter at will spam yapar, shield throw atar, ondan sonra paladin Templar's Wrath kullanır. Ne kadar increased threat yeteneğiniz varsa agro barını, yani takımınızdaki kişilerin agro barını azaltmak zorundasınız. Son bölümlerden biri olan hasar türlerine değinmek istiyorum. Hasar türlerin sembollerini bilmemizde fayda var. Çünkü böylece tanklarken hangi statımızın çalıştığını, hangisinin çalışmadığını görebiliriz. Bu nedenle tanklarken ihtiyacınız olacak bunlara. <clears throat> Bunları resimleriyle birlikte ekrana getireceğim. Öncelikle düz kritik olmayan yediğiniz saldırılar görseldeki gibi bomboş, yanında bir sembol yok. Bu şekilde gösteriliyor. <clears throat> Combat Advantage'dan, yani dövüş avantajından yediğiniz saldırıların yanında da resimdeki gibi kılıç sembolü olur. Combat Advantage'dan yediğiniz saldırılar size daha fazla hasar verir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi boss'un her vuruşu Combat Advantage vurur. Kritik olarak yediğiniz saldırıların yanında ise bir flash sembolü bulunur. Kritik, Combat Advantage'dan olan bir pozisyondan yapıldıysa dahi ne yazık ki sadece flash sembolü yazılır. Yani hem kritik hem de Combat Advantage'dan vurulan bir saldırı olabilir. Bunu bilemiyorsun ama sadece kritik olduğundan eminsin. Saptırılmış, yani deflectlenmiş olarak yediğiniz saldırılarda ise sembol olarak aşağı bükümlü bir ok bulunur. Saptırma saldırılarınızdan daha az hasar alırsınız. Tabii bu sizin deflect statınıza bağlı. Saptırılmış sembol hem Combat Advantage sembolünün hem de kritik sembolünün üzerine yazar yine. Yani bunun kritik vurup vurmadığını ya da Combat Advantage'dan yapılıp yapılmadığını yine bilemiyorsunuz.
Bir de tanklar için önemli olan defansif statlar, hangi statları kasmalıyım sorusuna gelelim. Tanklar stat olarak defansif statları kasıyor bildiğiniz üzere. Bunlar Defense, Awareness, Critical Avoidance, Deflect ve Deflect Severity olmak üzere 5 tane. Pekala bunların önem sırası nedir ve önce hangi defansif statlara odaklanmamız gerekiyor? Bunları cevabı çok ayrıntılı. Yani bunu ayrıntılı olduğu için de başka bir rehber olarak tank stat rehberimde bulabilirsiniz. Bunu ulaşmanız için gerekli linki yorumlara yazacağım. O rehberde statların grafikleriyle birlikte ayrıntılı bilgi elde edebilirsiniz. Öyle umuyorum. Yine bu konu hakkında sorularınız olacaktır diye tahmin ediyorum. İleriki vakitlerde büyük ihtimal birkaç gün içerisinde hem Fighter hem de Paladin Tank için ayrı bir rehber hazırlayacağım. Matematiksel verileriyle ve bu verdiğim bilgileri harmanlayarak elbette. Agro nasıl alınır, nasıl tanklanır tarzı şeyleri yine şeyleri o özel olarak cevaplamış olacağım bu şekilde. Tabii ki her tank klasının agro alma mekaniği birbirinden çok farklı. Çünkü hepsinin yetenekleri bir yerde farklı. Şu ana kadar Paladin ve Fighter anlamında bu anlamda uzmanlaştığımı düşünüyorum. Ancak Barbarian Tank hiç oynamadığım için onun hakkında bir video çekmeyeceğim maalesef. Belki ilerleyen zamanlarda bu konu hakkında bilgim olursa yine bunun hakkında da paylaşım yaparım. Zaten bu videoları paylaştığımda yine bu videonun açıklamasını eklerim sonradan diye düşünüyorum. Pekala, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.